Aşklarıyla magazin gündemini sıkça meşgul eden Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti geçtiğimiz ay ayrılmıştı.
İle ilgili de birkaç bir şey okuyorum. Daha anlaştığım, imzaladığım bir şey yok ama beni heyecanlandıran birkaç bir şey var tabii ki. Daha böyle entrikaya daha yakın. Bakalım ama olursa şimdi sizi görünce de her şeyi konuşasım geliyor benim. <laughs> Ya
Özdemir ve Koç'un ani ayrılığı sonrası flash bir iddia ortaya atıldı. Yaz aylarında başlayan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç aşkı, geçtiğimiz haftalarda sürpriz bir şekilde sona erdi. Sessiz sedasız ayrılan ikili, sosyal medyadan birbirini takip etmeyi bıraktı. Sevilen çift, ayrılık nedenine dair açıklama yapmaktan kaçındı. Takvimin iddiasına göre, Demet Özdemir, Aşk Taktikleri filminin çekimlerinde birlikte rol aldığı Şükrü Özyıldız'la oldukça yakınlaştı. Bu durum, Oğuzhan Koç'u rahatsız etti. Daha sonra, Özyıldız'ın Demet Özdemir için söylediği, "Onunla çalışmak çok keyifliydi. Umarım tekrardan çalışırız" iltifatları, krizin tuzu biberi oldu.
Onun için şu an e, Şubat-Mart gibi bir tarih konuşuluyor ama net bir şey yok. Sevgili Demet Özdemir'le beraber oynadık. Yani müthiş bir insan ve bence çok da güzel bir film çıktı. Bekliyorum sabırsızlıkla.
Nasıl bir drama mı böyle? Aksiyon değildir herhalde.
Romantik komedi, çok çok tatlı bir film oldu.
Drama, romantik komedi.
Zaten e, biz de sette çok eğlendik. Çok güzel çalıştık. Yani gelen geri dönüşler de çok iyiydi.
Özyıldız'ın sözlerini kıskanan Oğuzhan Koç'un aşkına soğuk tavırlar sergilediği ve ikili arasında tartışma çıktığı öğrenildi. Bu kavgadan sonra Özdemir ve Koç'un kısa bir ayrılık yaşadığı öğrenildi.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.